Allah sizden razı olsun ablam, ben teşekkür ediyorum. Müminin yılbaşısı, Müslümanın yılbaşısı yoktur. Çünkü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her günü bize yeni yıl olarak veriyor, her yirmi dört saati. Ve müminin asıl anlamda yılbaşısı Mekke'nin fethidir. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'yi fethi bizim için yılbaşıdır. Ana yılbaşımız ne zaman derseniz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicretiyle bizim hicri takvimimiz başlıyor. Ama Mekke'den Medine'ye Efendimizin hicretiyle başlayan takvim Mekke'nin fethiyle daha da büyük bir anlam kazanıyor. Onun için mümin Mekke'nin fethini ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretini iyi anlarsa yılbaşı anlamında bunu değerlendirmesi lazım. Miladi yılbaşı anlamında görüyoruz işte içkiler falan filan kutlanıyor. Ben bunu merak ediyorum. Yani Hazreti İsa'nın doğum günü olduğunu söylüyorlar. Bir peygamberin doğum günü içki içmekle mi kutlanır? Bir peygamberin doğum günü Allah'a isyanla mı kutlanır? Bir peygamberin doğum günü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet çizgisinden çıkmakla mı kutlanır? Mümin iyi anlamalı. Bizim yılbaşından anlayacağımız şey şudur. Muhasebe yapmamız lazım. Bir yıl içerisinde Allah'ı razı edecek ne yaptım? Yani mümin yılbaşı gecesi oturacak, bunun muhasebesini yapacak ve Niyazi Mısri gibi oturup şöyle diyecek. Günde bir taşı binayı ömrümün düştüğü yere, can atar gafil binası oldu viran bir haber. Her yeni yıl ömür sarayımızdan bir taş düşüyor. Fakat biz bunun farkında değiliz. Oturuyoruz zilletle o yeni yılı kutlamaya çalışıyoruz. Hayır, mümin yeni yılda geçmiş yılın muhasebesini yapacak. Dinimiz haram olan şeyleri belirtmiştir. Karşılıksız kazancın her türlüsü haramdır. Milli piyango bileti, ismine siz ne kadar milli derseniz kumardır. Kumarın millisi, gayrimillisi olmaz. Hakikati konuşmak lazım. Yani devlet eliyle oynatılan bir kumardır. Açık ve net konuşayım. Mümine yakışmayan bir şeydir. Ama günümüz Müslümanı maalesef her şeyden uzaklaştığı gibi gidiyor milli piyango biletini alıyor, cebine koyuyor, çekerken de besmele çekiyor. Bismillah. Bana çıkarsa bir cami yaptıracağım, bir tekke yaptıracağım. Allah'ın haram paraya ihtiyacı yok. Allah'ın camilerinin haram paraya ihtiyacı yok. Nasıl ki idrarla abdest alınmazsa bu para da necistir. Bu parayla hayır olmaz. Ve çıkanlar bugüne kadar araştırın bakın. Kundura boyacısına çıkmıştı bir tarihte. Adam kundura boyasıyla evinde huzurluydu eşiyle çocuklarıyla. Bu para çıktıktan sonra ne ev kaldı, ne aile kaldı, ne kundura kutusu kaldı. Bu para kimseye yar olmaz. Mümin akıllı olmalı abla. Şimdi Allah niyetlere bakıyor.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizim niyetimize, kalbimize bakıyor. Eğer o niyet olmazsa rast gelmişsin, kanal değişirken görmüşsün. Şimdi şöyle bir şey diyeyim ablam. Müziğin haram oluşu ölçüsü bellidir. Yani bu yılbaşı gecesi için de geçerli, yılbaşı olmayan geceler için de geçerli.
Evet.
Biz Ustad Bediüzzaman Said Nursi'nin görüşünü esas alalım.
Hı hı.
Ustad Hazretleri diyor ki bir müzik eğer ulvi duyguları galeyana getiriyorsa helaldir. Bugün ilahilerde kullanılan müzik.
Evet.
Ama şehvani duyguları galeyana getiriyorsa elbette ki haram olsa gerek. Yani saza veya efendim darbukaya bugün haram diyorlar. Şimdi bir alet düşünün, bir bardak için müziğin haram oluşu ölçüsü bellidir. Yani bu yılbaşı gecesi için de geçerli, yılbaşı olmayan geceler için de geçerli.
Evet.
Biz Ustad Bediüzzaman Said Nursi'nin görüşünü esas alalım.
Hı hı.
Ustad Hazretleri diyor ki bir müzik eğer ulvi duyguları galeyana getiriyorsa helaldir. Bugün ilahilerde kullanılan müzik.
Evet.
Ama şehvani duyguları galeyana getiriyorsa elbette ki haram olsa gerek. Yani saza veya efendim darbukaya bugün haram diyorlar. Şimdi bir alet düşünün, bir bardak. İçinde su içersek o bardak da helal, su da helal. Ama bir bardak düşünün, içinde rakı içiliyor, bardak da haram, içilen de haram. Müziği de böyle anlamamız lazım. Söylenen sözler, orada e, efendim o şarkının içerisinde söylenen sözler müziğin haramlığını, helallığını ortaya koyar. Onun için dediğim gibi biz o geceye özel bir hazırlık yapmayacağız. Ama çoluk çocuğumla oturmuşum her gece gibi, yemeğimi yemişim. Oturmuşum çoluk çocuğuma İslami bir ders vermişim, yılbaşıyı anlatmışım, müminin yılbaşıya bakışını anlatmışım. Bunlar doğru olan şeylerdir. Hatta hiçbir şey yapamıyorsan o gece vakıflar program yapacak. O gece dergahlarda program olacak, tekkelerde program olacak. Ben diyorum ki Müslüman bu gibi yerleri boş bırakmamalı. Boş bırakırsak eğer inanın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzülür. Çünkü benim ümmetim bu gece yılbaşıyı kutlayan bir cemaat kadar olamadı mı diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzülür. Peygamberimizi üzmeyelim inşallah.
Peki.